Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde yaptığım kuklalarla oynamak istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Önce size şunun özelliğini göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık. Kafalarını kaşıktan yaptım. Diğerlerini de babamın iş yerinden alıp e, kostüm falan yaptım. Bazıları evde vardı. Yüz kısmında keçeli kalemlerle, şunlarla yaptım. Çok güzel oldular. Yumuşacıklar arkadaşlarım. Çok güzeller. İplerinde çünkü bir tane daha bir şey var. O yüzden çok yumuşaklar. Çok güzeller. Kolları da çok güzel. Kafalarında da çok güzel bir başörtü bone var. Bakın evde biz yaptık bunu. Gerçekten çok güzel. Şöyle bakın şimdi kukla. Kukla geliyor kukla. Merhaba, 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 merhaba. Çok güzel değil mi arkadaşlarım? Bu da diğeri böyle. Diğeri biraz daha kabarık oldu ama olsun. Bu da çok güzel, çok kabarık. Merhaba, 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 merhaba. Hii. Bu da çok güzel. İkisi de çok güzel. Bu yastığı da biz yaptık. Yorganını da biz yaptık. Bunları babamın bir tane iş yeri var. Hepsini oradan alıp evde kendimiz yapıyoruz. Bunu da biz yapmadık bunu. Bir böyle çıktı bir yerden. Böyle halı olarak kullanıyorum. Çok güzel arkadaşlarım. Bakar mısınız yüzlerine? Ama yüzlerini ben yapmadım. Aileleri, ailelerim, ailem, ailemdeki birine yaptırdım. Çok güzeller. Gerçekten çok güzel. Yumuşacıklar, buralarında da şeyler var. Çok güzel. Evet arkadaşlarım, bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Ve sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın.